Çevre üzerinde etkisi olan, hoyratça ve bolca yaşayan insanlar. Evet, bizler, insanlar, sosyal varlıklar ve ihtiyaçları var. Her canlının ihtiyaçları vardır. Ama insanların ihtiyaçları neler? Birlikte bunlara odaklanalım. Sosyal ihtiyaçlarımız eğitimle başlıyor. Eğitim ihtiyacı çocukluktan başlar ve ölene kadar devam eder. Beslenme ihtiyacımız var. Yememiz lazım. Sürekli yememiz lazım. Ama doymuyoruz. Artık obezite konuşuluyor. Giyinmemiz lazım. Giyim ihtiyacımız var. Kışın soğuktan, yazın sıcaktan korunmamız lazım. Barınmamız lazım. Barınma ihtiyacı var. Tedavi olmamız lazım. Doktora gitmemiz, ilaç almamız lazım. E, sağlık ihtiyacımız var. Bir yerlere erişmemiz, ulaşmamız, gitmemiz lazım. Ulaşım ihtiyacı var. İnsan olarak yaşayacağız. Bunlar bizim hakkımız. Bunlara bir şekilde erişeceğiz. Her toplum bunlara en iyi şekilde erişmeye çalışıyor. Her insan en iyisini yemeye çalışıyor. En güzelini giymeye çalışıyor. En iyi konutlarda yaşamaya çalışıyor. En iyi ulaşım imkanlarını elde etmeye çalışıyor. En iyi eğitim, en iyi sağlık hizmetlerine ulaşmaya çalışıyor. Bu ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Karşılamaya çalışıyoruz. Da bunun bedeli ne? Sosyal ihtiyaçlarımızı karşılamanın, insan olarak yaşamanın bir bedeli var. İnsanın ihtiyaçlarına nasıl sahip olduğu ve bunun bedelini anlatan kısa bir animasyon filmimiz var. Belki biraz abartılı olarak anlatılıyor ama beş yüz bin yıl önce dünyaya gelen insanoğlunun nasıl bir hayat sürdüğünü bir çırpıda özetleyiveriyor. Şimdi birlikte bu filmi izleyelim. Daha sonra tekrar birlikte yorumlayalım.
Bu animasyon filmi şöyle bir ifadeyle başladı. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde bozgun çıktı. Yaptıklarının bir kısmını kendilerine tattırmaktadır ki vazgeçsinler. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet. Diğer kutsal kitaplarda da aynı şekilde yer almış. Kutsal kitaplardaki bu ifadeyi sizinle paylaşmak istedik. Evet, insanoğlu videomuzda dünyaya geldi. Bir böcek gördü. Aa, böcek dedi ve onu öldürdü. Tavukları şişirdi. Evet, kırk üç günde tavukları şişiriyoruz ve yiyeceğe dönüştürüyoruz. Kızartıyoruz, yiyoruz. Denizleri kirletiyoruz. Balıkları bitiriyoruz. Vuruyoruz, kırıyoruz, yok ediyoruz, öldürüyoruz. Ağaçlar, ağaçları kağıda dönüştürüyoruz. Kentler kuruyoruz, binalar yapıyoruz. Büyüyoruz, çoğalıyoruz. Ürüyoruz, üretiyoruz. Daha çok büyüdükçe, daha çok çoğaldıkça üretimimizi arttırıyoruz, otomasyonlar yapıyoruz, teknikler, teknolojiler geliştiriyoruz. Büyüyoruz, üretiyoruz. Araştırmayı, geliştirmeyi de ihmal etmiyoruz bu arada. Genleri değiştiriyoruz, genetiklerle oynuyoruz. Çoğalıyoruz. Bu arada atıklar çıkıyor ortaya. Atıklar her yerde atıklar olmaya başlıyor. Atık dağları. Sonra yaptıklarımızla gurur duyuyoruz. Övünüyoruz. O atık dağlarının kralı biziz çünkü. Onları biz yaptık. Sonra uzaydan birileri geliyor. Çevreye bakıyor. Hiçbir şey yok. Sonra onlar da bize o çöp dağlarının bir parçası yapıyorlar ve gidiyorlar. Evet, filmimizin son sözü göğü yükseltti ve dengeyi koydu. Azgınlık etmeyin, ölçü ve tartıdan sapmayın. Yine kutsal kitaplardan bir mesaj.